E, hem hızını ayarlayabiliyorsunuz hem de ileri geri kontrol edebiliyorsunuz. Merhabalar. Bugün sizlerle yeni ürünümüz olan tavan, bugün sizlere yeni ürünümüz olan tavan deleni tanıtacağız. Tavan delen nedir? İsminden de belli anlaşılacağı üzere tavan delen bir komplike makine. Makinemiz toplamda dört parçadan oluşuyor. Birinci parça araba parçası, kriko parçası, uzatma parçası ve yukarıda gördüğünüz delicileri yani matkapları bağladığımız bağlantı T parçası. Kurulumu çok basit. Bunu böyle komple ayırabiliyorsunuz dört parçaya. Araba ayrı, kriko ayrı ve bu parçaları da ikisi birbirinden ayrı olarak parçalayıp bunu rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz, nakledebilirsiniz. Bu nasıl, ne amaçla kullanılıyor? Önce ona bakalım. Şu elinde gördüğümüz tava tesisatı için yapılmış bir tavan tespit parçası. Bunlar değişik değişik boylarda, değişik değişik ebatlarda olabiliyor. Genelde bunlara iki tane delik delilir. İki delik delindiği için mesela bin metre bir tava tesisatı yapacaksınız. Bundan en az beş yüz tane, iki yüz elli üç yüz tane yapmanız lazım veya iki yüz tane yapmanız lazım. Bu da dört yüz ya da beş yüz T L'ye denk gelir. Bu da çok zahmetli ve yoran bir iştir. Bunun bin, bin metre, iki bin metre, üç bin metre olduğunu düşündüğünüz zaman ortaya ciddi bir hem zaman kaybı çıkıyor hem de insan kaybı, iş gücü kaybı çıkıyor. Bunu engellemek için böyle bir ürün geliştirdik. Şimdi yukarıdaki matkaplarımız, yani delicilerimiz, bu modele, bu gördüğünüz modele iki tane matkap bağlayabiliyorsunuz. Bunun bir üst modeli var, ona dört tane bağlayabiliyorsunuz. Bundan bahsedeyim kısaca size. Bunun kriko yüksekliği yani sıfırdan buraya yüksekliği yüksekliği altmış santim. Bunu altmış santim yukarı aşağı kaldırıp indirebiliyorsunuz. Aslında sizin delmeniz gereken delik beş ya da altı santimdir. Piyasada bulunan dübeller, çelik dübeller beş, altı, en fazla sekiz veya on olsun. on santimden daha fazla delik delmezsiniz normalde. Peki bu niye altmış santim yukarı inmesi çıkması gerekiyor? Çünkü kirişler. Kirişleri atlayabilmeniz için bazı kirişler kırk santim ve elli santim, altmış santim kirişler olduğu için onları atlayabilmeniz için bunun altmış santim veya daha fazla en az inmesi gerekiyor. kırk santimden daha fazla inmesi gerekiyor, o bir kesin. Ama biz bunu e, elli santim olarak ayarladık. Yani bu, bu model elli santim inip kalkabiliyor. Elimizde böyle bir kumanda panosu var. Gördüğünüz gibi içinde bir, iki, üç, iki tane düğmesi var asıl olan. Bir de hızı ayarladığınız hız düğmesi var. Bu elinizin altında. Bundan çalışırken bu şekilde e, hem hızını ayarlayabiliyorsunuz hem de İleri geri kontrol edebiliyorsunuz. Bu ise yukarıda matkaplarımızı çalıştırıyor. Matkaplar çalışmaya başladı. Burada bir tane daha düğmemiz var. Bu ne işe yarıyor diye soracak olursanız bunun görevi bambaşka. Bunun bir üst modelinde, yani bir modelinde bununla aslında şey de yapabiliyorsunuz. Sadece e, delik delmiyorsunuz. Düz delik delmiyorsunuz. Bununla aynı zamanda spot punch'ı yeri de açabiliyorsunuz yerde. Bu düğme onun o işe yarıyor. Onu da zamanı gelince bir başka videoda anlatacağım. Şimdi bunun üzerinde bir tane şöyle bir tur metre var. Yani arazi metresi diyoruz buna. Bu ne için? Aradaki mesafeyi ölçmek için. Ama bu opsiyonel. Bunu isterseniz kullanmayabilirsiniz. Ama bizim yaptığımız testlerde, denemelerde en çok işe yarayan, en kullanışlısı bu. Yani bunu ilk birinci deliği deldiniz, birinci hareketi yaptınız. Ondan sonra kaç, ne kadar hareket gitmeniz gerekiyor? Ya bunu böyle bir dijital metreyle ölçeceksiniz. Her seferinde böyle. Ya da böyle bir tur metre bağlayacaksınız buna. Bunu süreceksiniz. Buradan hemen size ne kadar sürerseniz arabayı hemen size gösteriyor. otuz santim, kırk santim, elli santim veya geri geliyorsunuz fazla sürdüyseniz. Gösteriyor size ne kadar gitmeniz gerektiğini. Yukarıda da zaten çizgi var. Çizgiyi hiç şaşmadan istediğiniz gibi gidebiliyorsunuz. Bizim çizgimiz kırmızı olduğu için belki görünmüyor ama orada bir tane lazer çizgi var. Ee, görebilirsiniz onu, şuradadır. Tamam. Bu e, iki matkabı, yani iki matkabı tam çizgiyle ortaladığınız zaman ve e, makineyi çalıştırdığınız zaman size tam bunun ölçüsünde iki tane delik deler. Delik, bütün deliklerin aynı çıkmasını nasıl sağlıyorsunuz? Burada bir tane switch var. Ne kadar delik deleceğinizi ayarlamanız için burada bir tane switch var. Bu switch'i yukarı aşağı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ayarladığınız zaman bunu bir yerde sabit tutarsınız. Ee, sürekli hep aynı boyda deler. Çünkü daha hareket etmez. Bakın şöyle göstereyim size. Ee, şimdi aşağı iniyor. Yukarı çıktığını düşünün. Bu switch'e dayandığı zaman bu durur. Aşağı almak zorundasınız. Tekrar delmek zorundasınız. Bütün delikler hep aynı boyda çıkar. Biri uzun, biri kısa, biri çok kısa. Çünkü piyasada çok çok değişik çelik dübeller var. Mesela şöyle bir çelik dübel var. Uzunluğu bakın. dört santim. dört santim bile değil, üç santim. üç santim delik delseniz size yeter. Bu ne kadar? beş santim. beş santim delmeniz lazım. Bu beş santim. Bu şekilde çelik dübeller olduğu için sizin de deleceğiniz deliği dübellere göre veya bilinen adıyla fişeklere göre ayarlamak zorundasınız. Onun haricinde ürünümüzde, ürünümüz kısaca böyle.
Ee, şunu söyleyeyim hemen. Bu aradaki mesafe hepsinde eşit olmayabilir. Bazılarında uzun, bazılarında kısa olabilir. Veya daha geniş bir alanda delik delmeniz gerekebilir aradaki mesafe. Yukarıda matkapların arasını istediğiniz gibi açıp sabitleyip ölçüye getirip ona göre sabitleyebilirsiniz ikisini. Bizim buradaki şu anda buna göre ayarladık. Denemeyi buna göre yapacağız. Ama istersek bu arayı açabiliriz, daraltabiliriz. Bazen e, tiş, gijon kullanılıyor tavan tespit için. Tavan tespit yerine o zaman daha kırk santime kadar açmak gerekiyor. Yukarıdaki mesafeyi kırk beş santime kadar açabilirsiniz. Yani aralar kırk beş santim eşit aralıkta delik delebilirsiniz. Onun haricinde burada şu gördüğünüz priz matkap deliciler için yapılmıştır ve şeye bağlıdır, düğmeye bağlıdır buradan. Kontrolü buradan yaparsınız. Bizim matkapların bir tanesi bir tanesi kablosu kısa, matkapların kablolarının kısa olmasına rağmen bunu biraz serbest bıraktık. Buraya kadar uzanabiliyor. Hatta bir tane matkabımızın kablosu yine yetmiyor. Uzak olduğu için, olduğu için bir tanesi kaliteli bir matkap olduğu için yetmiyor. Şimdi kısaca böyle hemen bir deneme yapalım. Bakalım kaç saniyede iki tane deliği aynı anda delebiliyoruz. Denememiz için önce tam yukarıya kadar çıkarıyoruz. Kaldırıyoruz kriketi yukarıya kadar. Yukarı gidince matkapları çalıştırıyoruz. Evet. Delikleri deldik. Delikleri nereden anlıyoruz? Çünkü switch durdu. Artık yukarı hareket etmez. Ne kadar basarsak basalım aşağı eder ama yukarı etmez. Yukarı hareket etmez. Şu anda beş santim, beş buçuk santim ayarladık. beş buçuk santim deliklere deldi. Gördüğünüz gibi iki tane deliği kısa sürede muazzam bir şekilde deldi. Ne toz değeri var, ne kol yorulması değeri var. Böyle böyle ilk deliği geldikten sonra hemen burada bizim tur metreyi açarız. Hemen buradan ikinci şey ne kadar gidecek? Tabii çizgiden şaşmadan çok. Diyelim ki iki metre gideceğiz. Hemen buradan iki metreyi sayıyoruz. bir, iki veya bir buçuk metre. Evet, şu anda iki metrede ayarladık.
iki metredeyiz. Çizgimizi buluruz buradan tekrar. Matkapları ortalarız. Gördüğünüz gibi. Şöyle ortaladığımız zaman tam iki metrede istersek ikinci deliği veya bir buçuk metrede delebiliriz. Tekrar tekrar yukarıdan işaret almaya, ölçmeye gerek yok. Ürünümüz kısaca böyle. Aşağıda bir sipariş numarası var. Oradan ürün hakkında hem bilgi alabilirsiniz. İstiyorsanız sipariş verebilirsiniz. En kısa sürede teslimatını yaparız.